Rahmetli Sultanımız Murat Han'ın cariyeleri. Yalıbağ konağına geçecekler. Lüzum üzere hareket edilsin.
Arabalar hazır. Buyursunlar.
İyi misin? Durdurayım mı arabayı?
Geçer birazdan.
Ama şu haline bak, hastasın.
Ya dayanırım diyorum Firuze. Sen konuştukça daha kötü oluyorum.
Bari hekime söyleyelim, bir ilaç versin sana. Böyle yolculuk mu olur?
Dur. Kimseye bir şey söyleme.
Neden?
Gebeyim.
Ne? Gebe misin? Ne diyorsun Leyla? Rahmetli sultanımızdan mı?
Evet.
Paşam, benim çok ehemmiyetli bir havadisim var ama kime nasıl söyleyeceğim bilemiyorum.
Söyle bana.
Bedava söylenemeyecek kadar mühim.
Karşında İshak Paşa var senin. Bir parmak şıklatmakla yedi sülalenin kaderini değiştiririm. Söyle bana.
Firuze. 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 Firuze.
Ödümü kopardın. Nereye kayboldun?
Korktum. Sanki herkes anlayacakmış gibi geliyor.
Korkacak bir şey yok. Her şeyi hallettim ben. Günlerdir seni arıyorum. Bir yer biliyorum. Gideceğiz buradan.
Sahiden mi?
Çıkalım bir an önce. Kimseye bir şey anlatmadın değil mi?
Yok. Ne anlatabilirim ki? Sağ olun.
Sizi daha fazla misafir etmek isterdim. Lakin
Zahmetleriniz için.
yanlış anladınız.
Kilisenize ufak bir bağış olarak kabul ediniz.
Otur Leyla Sultan. Nihayet tanışabildik. Sultan diyebiliyorum değil mi? Ne de olsa padişah soyu taşıyorsun rahminde.
Beyim bırakın gideyim. Yaşatmazlar beni.
Ben varken sana kim ne yapabilir Leyla Sultan?
Ne işinize yararım ben sizin?
Sen şu anda dünya üzerindeki en değerli kadınsın. Yoksa bunun farkında değil misin?
Süleyman Bey, maşallah. Görmeyeli ayağınız yere sağlam basar olmuş.
Estağfurullah. Ben koskoca Şahabettin Paşa'nın yol kenarında alelade devriye denetleyeceğini hesap edememişim.
Hesabınız pek kuvvetli. Elbette devriye denetlemiyoruz. Arabanızdaki hatunla alakadar olmak için buradayız.
Sizin vazifenizi de biz yapıyoruz paşam. Serde çandarlılık var. Vazife görünce dayanamıyoruz. Hemen davranıyoruz. Saraydan bir cariye kaybolmuş haberleri gelince sağ olsun bizi sevenler peşine düşmüşler. İz bulunca da bana haber vermeyi münasip görmüşler.
Allah Allah. O vakit bir de biz görelim şu cariyeyi. Leyla Hatun sen misin? Firuze Hatun da sen olmalısın. Firuze Hatun, derhal konağına.
Paşam Leyla.
Orası seni hiç alakadar etmez. Leyla Hatun, buyurun. Süleyman Bey, size de zahmet verdik.
Estağfurullah paşam.
Ne sebeple kaçtın? Nereye gidecektin? Kim yardım etti sana kızım? Böyle mi olsun istiyorsun? Peki madem böyle istiyorsun. Yirmi kırbaç vurun.
Bu kız yirmi kırbaca dayanamaz, düşürür bebeği.
Bu vakitten sonra ne yapmamı beklersin Süleyman? Şüpheleri üzerimize çekmekten başka hiçbir işe yaramaz.
İstikbalimiz orada durur ve sen hiçbir şey yapamam dersin.
Bu kabahat senin Süleyman.
Durun! Ne oluyor?
Şehzadem, rahmetli dedenizin cariyesi.
Kim bu kadın?
Kaçmaya kalkıştığı için cezalandırılıyor.
Razı değilim.
Lakin şehzadem,
Dayem.
Söyle şehzadem.
Sen hep şikayet etmiyor musun artık sana yetişemiyorum kocam diye?
Doğru diyorsun.
Bu hatun sana yardımcı olsa kabul eder misin?
Huyunu suyunu beğenirsem ederim.
Onun için de tanıman denemen gerek.
Doğru söylersiniz şehzadem.
Bu hatun bundan böyle dadama yardımcıdır. Eğer memnun kalınmazsa cezası bakidir. Kırbaç vurursunuz, öbür türlü vuramazsınız.
emredersiniz.
Şehzadem.